Herkese selam. Bir kere köy yolundan gittik, hava filtresinin haline bak. Ben bile bu tozu toprağa çeksem turbo keserim ya. Üst baş battı ya. <laughs> Neyse, Mersin'de bir halde sebze işi tuttuk. Senedin günü yaklaştı, inşallah tamamlarız parayı ya bro.
Şu çirkinin sahibi nerede? Çeksin çadırını, çıksın perondan, sebzeler bozulacak.
Abim, tır yüklendi, şimdi çıkacağız. Ödeme nasıl olacak?
Baba, elimizde nakit yok. 10 günlük evrak verebilirim sana.
Yapma kurban olayım. 5 gün sonra ödemem var. Mazot param yok. Ayıp ya.
Yükü yükledin. Yani biz deponu fullleyeceğiz. Sen şimdi çık, bozulmasın sebzeler ya.
Ya işe bak ya, ne hale düştük.
Baboş, sakin git, jet olayı falan yok bizde. Önce can, sonra canan, tamam mı?
Çadırın lastikleri koptu, yanımızda lastik yok. 5 gün sonra ödeme var, ne yapacağız bilmiyoruz. Yarın ola hayrola bakalım. Gecece yol gitmek gibisi yok ya. Şimdi bir tesis bulup uyuyacağız. Günü bir sözle kapatmak istiyoruz, unutmasınlar. Üstünde oynadıkları ipin ucunda biz varız. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.